T F F üçüncü Lig birinci grupta on birinci haftayı lider geçen Bursaspor'da işler yolunda gidiyor. Bu sezon rakip fileleri yirmi dört kez havalandıran Yeşil Beyazlılar kalesinde de sadece iki gol gördü. Ziraat Türkiye Kupası'nda da üç maça çıkan Bursaspor beş gol kaydederken kalesinde sadece bir gol gördü. Bu sezon adeta etten bir duvar ören Bursasporlu savunma oyuncuları skora katkı vermeyi de ihmal etmedi. Bursaspor'un bu sezon oynadığı maçlarda ideal savunma dörtlüsü olan Eren Tunalı, Mehmet Yiğit, Tahacan Velioğlu ve Abdullah Tazgel ligde on maçta ilk on birde yer aldı. Ligde bu dörtlü sadece on birinci haftadaki Kemerkent Bulvar Spor mücadelesinde bozuldu. Milli takımda bulunan Eren Tunalı yerine Hamza Gür ilk on birde başladı. Ayrıca Ziraat Türkiye Kupası'nda da rotasyondan dolayı teknik direktör Pablo Martin Batalla bu dörtlüyü ayırmak zorunda kaldı. Futbolda takım savunması her ne kadar ön planda olsa da defans hattı ve kalecilerin performansı belirleyici oluyor. Bursaspor'un savunma hattı ile birlikte kaleci Anıl Ata, yeşil beyazlı kaleyi sezon başında uzun bir süre gole kapattı.
Bravo Anıl. Bravo, bravo, bravo.
Ligin ilk sekiz haftasında gol yemeyen Bursaspor kalecisi Anıl Ata, Şenol Güneş'in rekoruna göz kırpsa da dokuzuncu haftadaki Kuşadası Spor mücadelesinde bu sezon kalesindeki ilk golü gördü. Ziraat Türkiye Kupası'nda yeşil beyazlı kaleyi Zekeriya Topayan korurken tecrübeli kaleci de ilk iki turda kalesini gole kapattı. Bursaspor ligde iki, Ziraat Türkiye Kupası'nda da kalesinde bir gol gördü ve bu sezon çıktığı on dört resmi müsabakada kalesinde sadece üç gol görmüş oldu. Bu başarılı performansın en büyük mimarları da Bursaspor'un savunma oyuncuları ve kalecileri oldu. Bursaspor'un defans oyuncuları savunmada büyük bir başarı yakalarken hücumda da takımlarına skor katkısı sağlamayı başardı. Stoper oyuncusu Tahacan Velioğlu, Anadolu Üniversitesi ve Kahramanmaraş Spor mücadelelerinde gol sevinci yaşarken Kırşehir Futbol Spor Kulübü mücadelesinde de asist yapmayı başardı.
Sol ayak, harika bir gol daha, iki sıfır.
Sol bek Abdullah Tazgel, Kahramanmaraş Spor ve Kuşadası Spor karşılaşmalarında birer asist yaptı. Bursaspor'un sağ beki Eren Tunalı ise Ziraat Türkiye Kupası'ndaki Turgutlu Spor maçında Bora Yılmaz'ın kaydettiği son golün asistini yaptı. Yeşil beyazlı takımda oyuna sonradan giren savunma oyuncuları Hamza Gür ve Furkan Saki de skora katkı vermeyi başardı.
Gol! Hamza Gür! Sedat'tan enfes pas. Hamza'dan nefis vuruş.
Hamza Gür, Belediye Kütahya Spor mücadelesinde takımının üçüncü golünü atarken Furkan Saki de takımına asist katkısı verdi. Saki, Ergene Veli Meşe Spor ve Ziraat Türkiye Kupası'ndaki Turgutlu Spor mücadelesinde birer asist yaptı.
Furkan Saki İlhan Depe'ye doğru, İlhan Depe sıyrıldı rakibinden, İlhan Depe, İlhan, İlhan vuruşunu yaptı. İlhan Depe ve top ağlarda.